Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümle birlikteyiz. Bir konuğumuz var.
Selam bebek.
Oh, ayağıma bastın. Gel lan yanıma gel.
Allah değil.
Yanıma gel. Sosyal mesafeyi Charlie'yi çağıracağız.
Şimdi bugün ne yapacağız? Oo, hadi bak ben kalem aldım.
<laughs> Burada da bir kalem var.
Gel.
Şimdi dur bir dakika.
İşte bir kağıdımız var.
Bu kalem, dur bir dakika. Şöyle bir kağıdımız var. İki tane de kalemimiz var.
Sen çiz, ben göstereyim.
Kağıdı tamam, getir. Şöyle tutacaksın. Ama dikkat et.
Ver tutayım.
Şöyle havadan tut.
Ver.
Neyse bırak. Sen çiz. Artı çiz şu şekilde, tamam mı?
Ya biliyordum. Küfür ettirecek herkes için. Onu yazmıyorlar. Bak şunu ver.
Al onu.
Heh. Ama bu da yazmıyor. Heh, yazdı. Bu da hafif yazıyor. Doğru dürüst kalem getirmemiş. Nasıl bir YouTuber?
Ya ne yapayım?
Oh.
Artımızı çiz de bir de diğer kenardan çiz. Yırtma kağıdı.
Hadi dur ya. Çok sıkıntılı.
Değil mi? Tamam.
Şimdi evet hayır yazıyoruz.
Şimdi hayır dur. Yes no yazacaksın.
Oğlum evet hayır Türk işte. Türk yapalım.
Abi Charlie İngiliz olduğu için.
Bu ne çalmış?
Yes no yaz işte.
Hadi. Dur lan bir dakika.
Öyle daha güzel yazdı.
Yemin et.
Gerçekten tırtıklı olunca
Yes. <laughs> Berbat yazılar.
no yaz orayı.
Kötü yazmalar challenge'ı yapıyoruz.
Alengili işler. Oraya da no yaz. Yanlış yazdın. Yine
İnşallah telif yemem. Oraya kesersin.
ya neyse göstermesek de olur. Sonra bitince gösteririz.
Tamam sen durdu.
Tamam şimdi
Biz geliyoruz. Hemen geliyoruz. İkisini yemem.
arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bakın şöyle yaptık. Baybars yanlışlıkla yes yazdı buraya.
İki kere yazdım. Boş verin.
Şimdi bu kalemleri üst üste getirebilir misin sen çizgilerin üstünden?
Dur. Biliyoruz. Oğlum bu.
Sen kalem getirin.
Geliyoruz biz geliyoruz.
Arkadaşlar Baybars kalem almayı unutmuş. Benim kalemlerimi de bir beğenmedi. Selam. Selam de. <laughs> Görünmedin kameraya. <laughs> Şu kalemleri de şuraya koyayım. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben de o arada. Yes no yes no yazdık. Baybars'ın yazısı biraz kötü de.
Şimdi durun, hemen geleceğiz. Arkadaşlar korkmaya başladım. Şaka şaka. Arkadaşlar devam ediyoruz. Getirdin mi? Niye yere düşürdün? Arkadaşlar şimdi kağıdın kenarlarını yırtıyorum.
Niye yırtıyorsun acaba?
Korkunç olması için.
Çok mu?
Vallahi benim arkadaşım öyle yapıyordu.
Arkadaşından kopya çeken YouTube.
<laughs> Bakın şöyle iki kalemimiz var. Şimdi ben bunları bir durdurayım. Evet arkadaşlar durdurdum. Gel. Baybars gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Charlie, Charlie. Burada mısın?
Oğlum sen buraya yap.
Buraya yes yapmamışız.
Oğlum sen tersini yapmışsın.
Al.
Aa, dur dur dur.
Arkadaşlar ya tersine yapmışız.
Senin hatan, benim değil.
Olmadı.
Heh, tamam. Şöyle kamerayı.
Sen ver kamerayı.
Evet.
Charlie, Charlie. Bir dakika. Mal Charlie, Mal Charlie. Burada mısın? Hareket etmiyor.
Ana dur. Aha. Yes dedi.
Yes.